Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok basit ve pratik bir tarif olan supangıle tarifi vereceğiz. Canım arkadaşımın kızı Ayşe yapacak bize. Kendisi üniversiteye gidiyor ve her tatlı istediğinde arkadaşlarına bu tarifi yapıyor. Çok lezzetli oluyor. Biz çok seviyoruz. Eminim siz de seveceksiniz. Ayşe ile yapmaya başlıyoruz inşallah. Malzemelerimizi görüyorsunuz. Hem çok az hem de mükemmel bir lezzeti olan supangıle yapımına hemen başlıyoruz. Bir adet yumurtamızı yapacağımız kabımızın içine kırdık ve bir çay bardağı toz şekeri ilave ederek bir çırpma teliyle karıştırmaya başlıyoruz. Ayşe'mi çok severim. Kendi kızımdan farksız, çok tatlı. Eli de çok lezzetli. Güzelce yumurtayla şekeri iyice çırptıktan sonra bir çay bardağı da süt ilave ediyoruz. Ve bir çay bardağı da sıvı yağ ve tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Bir su bardağı un kullandık. Bir adet vanilya ve bir adet kabartma tozunun yarısını ilave ettik. Yavaş yavaş unumuzu ekleyerek tekrar Ayşe karıştırmaya devam ediyor. Size kıvamını göstereceğiz. Nasıl bir kıvamda olduğunu. Üniversiteye giden ve genç kızlarımızın hemen yapabileceği bir tarif. 2 yemek kaşığı da kakao ekliyoruz. Vanilyamızı da ilave ettikten sonra tekrar iyice karıştırıyoruz. Ve artık supangilemiz hazır. Şimdi pişireceğimiz kaselerimizin içine koyacağız. Artık eşit bir şekilde kaplarımıza koyabiliriz.
Şu şekilde. Kenarlarını da bir peçete yardımıyla siliyoruz. Ve şöyle sütlü çikolatamız var. Daha lezzetli olması için çikolata koyuyoruz tam ortalarına. Pişireceğimiz tavamızın ya da tenceremizin içine bir çay bardağı suyu şimdi ilave ettik ve supangilelerimizi bu şekilde diziyoruz. Ve şimdi bir çay bardağı daha su ilave edeceğiz. Yani bir su bardağı kadar su yeterli olacaktır. Şimdi ocağımıza koyma zamanı geldi. Ocağımızın altını kaynayana kadar yüksek ateşte ve kaynadıktan sonra da 7 dakika ya da 8 dakika ağır ateşte pişirmemiz gerekiyor. Buna çok önem gösterin ve kapağını açmamaya gayret edin. Ve bizim supangilelerimiz pişti. Hemen 15 dakikada pişti ve hazır. Çok güzel kabardılar. Üstlerine istediğiniz pudra şekerini ekebilirsiniz. İsterseniz ekmeyebilirsiniz. Biz tadına bayıldık.